Evet arkadaşlar, şimdi uyku saatimiz geldi. Bakın böyle uyuyacağız. Şimdi gelin dombikimizi de yatıralım şimdi. Seni yatırdık. Tombiğimizi de yatıralım bakalım. Ay. Ay ay ay. Şimdi ikinizi de yatıracağım çocuklar. Gelin. Dombik, sen beni çok üzdün. Sen beni hiç üzmedin. Ay. Şimdi yatırdım. Üzerlerini de güzelce örttüm. Seni de öpeyim. Tamam. Ne diyoruz o zaman? Biraz masal okuyalım. Gelin. Daha bitmedi. Masal kitabımız da var. 0-3 yaşlar için. Bu da bu şekilde masraftan. Yine kaçırmadım.